Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, hayırlı iftarlar. GULFSTREAM Park çalışmam bitmiştir. Kısaca yorumlara geçelim. Birinci koşudan itibaren başlayalım isterseniz. Birinci koşuda e, benim favorim beş ve yedi numaralı isimler. E, özellikle yedi numaranın yapmış olduğu galopları ve beş numaranın yapmış olduğu galoplar e, bu grubun biraz üstünde gibi görünüyor. Bu yüzden e, benim yedili plas ayağında tuttuğum iki isimdir. Altının ilk ayağına geldiğimiz zaman şöyle bir bakıldığında e, burada ön plana dört numaralı Beat Bet Dive çıkıyor Junior Alvarado ile. Bu isim sürekli olarak altmış bir bin dolarlık yarışlarda, yüksek seviyeli koşularda koştu ki yirmi yedi bin dolarlık koşmuş olduğu koşuda Centeno ile Alevan Obstacle Claiming koşuyu kazanmıştı favorim. Rakip olarak özellikle iki numaralı Isadora Lebela e, ilk rakip olarak gördüğüm isim. Bu isim de sürekli olarak yüksek seviyeli koşularda koştu. İlk defa bu tip bir grupta e, koşacak. Onun yanında e, üç numaralı Looking Lang Queen, e, daha sonra beş numaralı Lady J olarak altının ilk ayağını düşünüyorum. Altının ilk ayağı dört, iki, üç, beş. Altının ikinci ayağına baktığımız zaman altının ikinci ayağında e, burada ciddi bir favori var. Kimdir bu? E, yok o ikinci, üçüncü ayakta. Altının ikinci ayağında bir maiden koşu söz konusu. Bu maiden koşuya baktığımız zaman e, seviye olarak bir ve altının bu gruptan daha üst seviyede koşu koştuklarını görüyoruz. Emsal olarak düşündüğümüz isimlere bakıldığında, yani yirmi bir bin ve yirmi üç bin dolarlık seviyelerde koşmuş olan isimlere baktığımızda üç, dört, beş, altı, üç, dört, beş, sekiz, dokuzu görüyoruz. Yani şöyle bir bakıldığı zaman burada dört önde, sekiz, bir, beş daha sonraki ihtimaller olarak gözüküyor. dört önde, sekiz, bir, beş daha sonraki ihtimaller. Yeriniz varsa üç numarayı da burada düşünebilirsiniz arkadaşlar. Altının üçüncü ayağına geldiğimiz zaman altının üçüncü ayağında burada ciddi bir favori var. E, bu favori isim Louis Saez ile bu koşuya katılıyor ki bu ismin pilotu genelde Tony idi. Tony ile daha önceden kazanmış olduğu koşu ve ikincilikleri mevcut. Burada koşan e, isimler sürekli olarak birbirleriyle koşan isimler ki iki numaralı e, neydi bu atın ismi ya? iki numaralı Alize daha önce bu grubun çoğunu geçtiği görülmekte. Ee, daha sonra bir dördüncülük yaptı ama e, derece galop anlamına bakıldığında yedi numara Kitten Cover Girl kendini burada haddinden fazla geliştirmiş olduğunu görüyoruz. Ee, daha sonra üç numaralı Tricks on Me aynı şekilde derece ve performans olarak kendini geliştirdiğini görüyoruz. Ufak kuponlar için yedi üç yeterli gibi ama daha sonra e, bir, beş ve dört numaralı isimler burada devreye girebilirler. Altının dördüncü ayağı bana zor geldi. Sıralama olarak vereyim. iki, beş, dört, üç, altı, bir numaralı isimleri burada ön planda tutuyorum. Altının dördüncü ayağında iki, beş, dört, üç, altı ve bir numaralı isimleri burada ön planda tutuyorum. Altının beşinci ayağına geldiğimizde burada bir banko tercihim var Paco Lopez ile Uno Tiger. Benim burada banko adayım arkadaşlar. Altılının son ayağına baktığımız zaman ufak kuponlar için beş ve altı yeterli gibi görünse de rakip olarak üç ve yedi numaralı isimleri bu iki ismin arkasına e, alternatif isim olarak değerlendirmek isteriz. Benim e, GULFSTREAM Park düşüncelerim bu şekilde. Her zaman için söylediğim gibi evvela kendi tuttuğunuz isimler arkadaşlar. Daha sonra eğer sıkıştığınız yer, at aradığınız yerler varsa benim söylediğim isimlerden e, size mantıklı geleni varsa onları değerlendirebilirsiniz. Benim düşüncelerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.